Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi portakal aromalı harika bir pasta tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Pastamızın keki için iki adet yumurtaya bir çay bardağı toz şeker ekleyip rengi açılıp köpürene kadar çırpıyoruz. Yarım su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir su bardağı un ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekledim ben renk vermesi için. Ee, evde yoksa eklemeye de bilirsiniz. Ee, tadı gelmiyor. Sadece renk vermesi için ekledim. Birer paket kabartma tozu ve vanilyayı da ilave ediyoruz. Son olarak bir adet portakalın kabuğunun rendesini ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız kek hamurumuzu tart kalıbımıza döküyoruz ve önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar çok kızartmadan pişiriyoruz. Pastamızın üzerine dökeceğimiz portakal sosu için bir adet büyük boy yumurta, eğer küçükse iki adet kullanmanızı tavsiye ediyorum. bir çay bardağı portakal suyu, bir küçük çay bardağı da toz şeker ekliyoruz. Toz şekeri portakal suyunun şeker oranına göre ayarlayabilirsiniz. Bir adet de portakalın kabuğunun rendesini ekliyoruz ve blenderdan güzelce geçiriyoruz.
Sosumuzu hazırlarken nişasta kullanmıyoruz arkadaşlar. Sosa kıvamını yumurta veriyor. O yüzden e, yumurtanın boyutuna çok önem vermeniz lazım. Benim kullandığım yumurta büyük boydu. Eğer küçük boysa mutlaka iki adet kullanın. Yoksa e, kıvamlı bir sos elde edemeyiz. Güzelce karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan bir iki dakika sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Üzerinin kabuk tutmaması için ara ara karıştırırsak daha iyi olur. Kekimiz de pişti, yumuşacık oldu. Biraz ılıdıktan sonra ters çevirip çıkarıyoruz kekimizi. Üzeri için bir paket toz krem şantiyi bir çay bardağı soğuk sütle çırpıyoruz. Biliyorsunuz normalde bir su bardağı ekleniyor sütü ama bir çay bardağı eklediğimizde kıvamı daha da yoğun oluyor. Tamamen soğuyan portakallı sosumuzu da üzerine döküp dilediğimiz gibi süslüyoruz ve buzdolabında iki üç saat kadar dinlendirmeye bırakıyoruz. Bu hazırladığımız sos gerçekten inanılmaz lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, deneyince bana hak vereceksiniz eminim. Sizlere kekimin dilimlenmiş halini ve dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık bir pasta oldu. Bu pastanın hem kekini hem de sosunu pişirirken mutfağa inanılmaz güzel bir portakal kokusu sardı. Lezzeti de harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Portakal mevsimi bitmeden. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.